Evet, sağlık gündemine güzellikle, estetikle, medikal estetikle devam ediyoruz efendim. Konuğumuz Doktor Şelale Derya Yemiri. Hoş geldin Şelale Hocam.
Hoş buldum hocam.
Hemen hemen her yıl yaklaşık beş altı yıldır aynı mevsimde Eylül'ün sonu, Ekim'in başında seni programlarımda konuk ederim ve bundan da büyük keyif duyarım. Yeri gelmişken söylemek istedim.
Çok teşekkür ederim. Duygularımız karşılıklı. Ben de çok keyifle katılıyorum.
Şimdi bize vegan dolgu, yeni duymaya başladığımız bir terminoloji. Bir zamanlar marketlerde e, besin e, gruplarından bir tanesi olarak görürdük ama e, vegan dolgu nedir bize anlatır mısın?
Çok da kullandım ben de. <laughs> E, vegan dolgu kırmızı alglerden üretilen, elde edilen agaroz bir jel aslında. Bir şeker molekülü, polisakkarit grubu. Yine yüze form vermek için, şekil vermek için, lift etmek için, kontürler yaratmak için kullandığımız jelöz bir madde. Hı hı.
Yani evet, e, etkeni bir doğadan elde edildiğini anlamış olduk. Özelliğinde ne var ki bu e, bizim gündemimize yer alsın?
Ee, öncelikle doğal olması, vegan olması belli bir kitle tarafından çokça tercih sebebi. Bu arada ben eski bir veganım kendim.
<laughs> Yani yabancı değilsin vegan kültürüne.
üç dört yıl e, evet, çok sıkı e, vegan biriydim. Hatta böyle bir adım uzaktayım hala e, o yola. Tabii ki çok tartışılır bir konu ama e, vegan oluşu, doğal oluşu e, çok bizim için büyük bir avantaj. Riskleri de daha az bu yüzden. Öncelikle içinde çapraz bağlar yok. E, hyaluronik asit e, uygulayamadığımız hastalara e, bu formu uyguluyoruz. Onun dışında e, şekil vermesi, lift etkisi, kalıcılığı biraz daha güçlü. Ayrıca koyduğumuz şekilde kalıyor. Yani e, hasta iki üç hafta sonra tekrar başvurduğunda bir sürprizle karşılaşmıyoruz. Ne yapıyorsak o sonucu alıyoruz. Bu bizim için çok kıymetli. Yayılımı çok daha az. Onun dışında e, ilk birkaç hafta süresinde hacim kaybetmiyor.
Çok güzel. Peki kalıcılık süresi ne kadar?
E, sabit olan alanlarda, hareketsiz bölgelerde, şakak bölgesi, elmacık hattı, çene kontürü, e, jawline, çene ucu gibi yerlerde yaklaşık on sekiz yirmi ay. Tabii bu biraz hastadan hastaya göre değişir. Biraz daha hareketli alanlarda e, on altı on sekiz ay, bir tık daha düşük. Yine dediğim gibi hastadan hastaya bu biraz değişiklik gösteriyor.
E, dolgu uygulamalarında e, halkımızda giderek e, herkesin birbirine benzediğine dair çok volümlü yanaklar, volümlü dudaklarla e, hani görüntünün nahoş olup olmaması e, konusunu kastetmiyorum.
Evet.
Birbirine benzeyen insanlar, kadınlar erkeklerden her daim dem vurulur olunuyor.
Hı hı. Evet.
Bu teknoloji sayesinde, e, merakımı bağışlayın lütfen, e, çok da hacimlenmiyor ise, kişinin e, defektlerine spesifik uygulanıyor ise birbirine benzeyen görüntüler e, olmama olasılığı var mıdır bu uygulamalarda?
E, bu teknoloji ile e, aslında çok daha özgün yüzler yaratılabilir. E, kişilerin birbirine benzemesi biraz talep, biraz hekim tercihi, biraz da e, teknolojiyle ilgili bir durum.
Elde edilen sonuçların e, çeşitliliği açısından kombine edilebilen e, mezoterapiler, cihazlar, dolgular var mıdır peki?
Hı hı. Kesinlikle e, birçok, hatta teknolojilerin çoğuyla, mezoterapi uygulamalarıyla ve diğer dolgu maddeleriyle de aynı anda uyumlu. Birlikte kombine uygulanabilir, aralıklı uygulanabilir.
Bir de e, öyle bir e, danışan grubu e, var ki e, ağrı ağrılı işlemlerden e, korktuğu için e, doktora dahi gitmeyen, herhangi bir tedaviyi dahi e, bünyesinde yaşamaktan korkanlar var. Onlar kendilerini biliyorlar. E, böyle bir evham e, duyulabilecek bir ağrılı e, süreç midir bu tedaviler?
E, bu tedavilerin hepsi aslında çok e, keyfimiz için, mutluluğumuz için yapılan şeyler. Çok yüksek ağrılı, gerçekten dayanılamayacak uygulamaları zaten hekimler genellikle tercih etmiyor. E, bu uygulama için spesifik olarak konuşursak öncesinde on on beş dakika yine lokal anestezi kremlerle uyuşturma zaten sağlıyoruz. Onun dışında uyuşturma dahi yapmazsak işlem sırasında çok yüksek bir ağrı hissedilmez. Çok minik bazı noktalarda bir acı duyulabilir. O da kesinlikle tolere edemeyeceğimiz bir ağrı değil.
Peki bu tedaviler, bu yaklaşımların yaşı var mı? Yani genç yaşta mı uygulanır, orta yaş mıdır?
Bu tür uygulamalarda kesinlikle bir on sekiz yaş sınırımız var. Onun dışında genç, orta ve ileri yaş olarak biz kabaca hastaları kategorize ediyoruz ama her yüz çok farklı. Çok genç bir hastada çok yüksek kilo verme sonrasında bile yirmi yirmi beş, yirmi yirmi beş yaş grubu bir hastada bile hacim kaybı, yüzde deformite, çok ileri derecede sarkma, mutsuz, üzgün ve yorgun bir görüntü görebiliriz. İşte bu noktada tercih sebebimiz olabilir. Ama genel olarak orta ve ileri yaş grubunda tercih ediyoruz. Fakat yine de dediğim gibi öncelikle bir yüz analiz edilerek eğer hastanın ihtiyacı, uygunluğu var ise kesinlikle uygulanabilir.
E, hep yüzden bahsettiniz. E, boyun, dekolte ve el üzerindeki damarların görüntüsü gibi sorunlarda, kırışıklıkların sorunlarında da kullanılabilirliği var mı vegan e, Dolgu teknolojilerini?
E, el üzerinde kullanılabilir. E, boyun dekoltede de özellikle jawline e, uygulamasını bu bölgeyi yukarıya kaldırmada, onun dışında diğer mezoterapi ve lazer teknolojileriyle de bu bölgelerin tedavisinde yine kombine olarak uygulanabilir.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. E, Doktor Şelale Derya Yemeni bizlerleydi. Yeni bir teknolojiden, vegan dolgu teknolojisinden bize bahsetti. Güzellik estetikle sağlık gündemimiz devam ediyor efendim.